Yunus'un tattığı aşktan ve irfandan bizlere de tatmak nasip etsin diye başlayalım sözümüzü. doksan yedinci Nutku Şerif'e gelmişik. Nereden ne anlattığımı unuttuğum için artık karışıyor bazen. Dervişliğe kadem uran her manada sultan olur. Derviş nice miskin ise gönlü onun mekan olur. Derviş olan bel bağlaya, dolaplayın çok ağlaya. Her kanda dolap varsa anda bağı bostan olur. Derviş oldur itten kaçar, it, it besleyen kanlar içer. Kogul hem it beslemeyi, it besleyen sekban olur. Dünya seven derviş değil, dervişliği olmaz kabul. Dervişlikten kaçanların hemen şeyhi şeytan, şeytan olur. Yunus, eğer derviş isen terk eyle külli dünyayı, dünya eğer uçmağıysa dervişlere zindan olur diyor Hazreti Yunus. Burada yabancısı olduğunuz bir şey yok herhalde, kelime, kavram yok. Dervişliğe kadem uran. Dervişlik bir kavram. Ne yazık ki toplumun önemli bir kesimi tarafından bu kavramların yakın dönemlerde çoğunun içi boşaltıldı. İşte şeriat, şeriatçı, İslam, İslamcı, derviş, Anadolu'da hönkürenler, hu diyenler gibi böyle acayip garayip şeyler filan. E, bu kelimeler bilerek veya bilmeyerek belli güçler tarafından yıpratılıyor. O güçlerin arkasında da Allah vardır. Hiç endişeniz olmasın. <clears throat> Bir, bu mevzuların hakikatini temsil edenler, bir de e, bu kavramları yıpratanlar her dönemde olacaktır. Olmak zorundadır. Cenab-ı Hak hakikatini e, et, çevredeki, etrafındaki celal gruplarıyla gizler. Öyle ki bazen o işin içinde olanlarla da gizler. Bunları uzun uzun konuştuğumuz için e, burada detaylarına girmeyelim. Bu kavramlar çok mübarek kavramlardır. Anlayıp içini doldurmamız, hakikatine doğru yol almamız gerekir. Kadem urmak bir deyim, Türkçe, kadem Arapça, urmak bildiğimiz vurmak kelimesinin eski orijinal hali. Bizim şu anda kullandığımız Orhan kelimesi Urhan'dır aslı. Urmaktan vuran han. Han, Kağan'dan geliyor. Türkçe bir kelime. O aslı Kağan'dır. Oradan han. İran'dan geçerken Han'a dönmüş o kelime.
Ondan sonra kadem urmak, kadem basmak. Yani ayak basmak. Dervişliğe ayak basan, ilk adımı atan her manada sultan olur. Ha, çok önemli bir şeyden bahsediyor. O zaman dervişlik ne? Derviş kim? Derviş diye kocaman bir kitap yazılabilir. Yani Hazreti Yunus'un sadece derviş kavramını bırakınız açtığı, açımladığı yerleri, sadece derviş kavramını kullandığı mısraları veya beyitleri alt alta geçir, getirsek, hafif açsak böyle herhalde yüz sayfalık kitap çıkarırız. Zaten aşk ve dervişlik anlattığı şey bu, başka bir şey değil. Biz de burada e, formülize edelim şimdiki tabirle. Herkesin aklında kalsın diye. E, eskiler böyle formüller haline getirirlermiş. Yani kavramların içini formüllerle doldurup akılda kalmasını sağlarlarmış. Çoğumuz eski harfleri tanıyor. Yani Arap harflerini tanıyor. İşte derviş D ile, R ile, Vav ile, Y ile, Şın ile yazılıyor. Şimdi bunları mesela biz e, mecazi manalar verelim. E, dervişin D'si dünya diyelim. R'si riya diyelim. Ondan sonra der ve V'si vücut, varlık diyelim. Vücut. Vücut tektir. Kendine izafe edersen suç. Dün de bir yerde söylemiştik. Kendim, bize ait bir vücut varmış dersek suçtur. En büyük günah nefsinize, yani kendinize benlik, benlik vermektir. Vücut vermektir diyor Peygamberimiz. Cenab-ı Hakk'a yönelik düşünürsek e sen zaten yoksun, vücut Hakk'a aittir. O zaman hakikattir. Dolayısıyla e, ve de vücut diyelim, varlık diyelim. Tasavvufla iştigal eden kişi, tasavvufu <clears throat> yani benimseyen, ben bu yolda ilerlemek istiyorum diyen kişinin aklında bulunsun. Bu piyasada vahdet-i vücut, vahdet-i şuhud diye kavgalar, gürültüler, patırtılar vardır kitaplara geçmiş. Ben anlamam. Hakikat talibinin hedefi vücut birliğini idrak etmektir. Bitti. Bütün büyüklerimizin, İbn Arabi, iç, içinizde çok sevenler var. Gösterdiği hedef budur. Mevlana Hazretleri gösterdiği hedef. Ben Yunusvari eserler veren kişiler üzerinde çalışıyorum. Gösterdikleri hedef budur. Demin Eşrefzade'den bahsettik. Budur, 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 budur. Neyse. Vücut birliğidir yani. Allah vardır, ben yokum. Bunu idrak etmektir. Bunların işte arkasında terk vardır filan. Şimdi manalarını sonra verelim. Vav'ı, V'si böyle. Y'si yalan. Bu varlık bir yalan rüzgarıdır. Ee, Dervişin Y'si yalan. Şını da şehvet. Aşırı arzu demek şehvet. Bir şeyi aşırı arzu etme. İlla olsun deme kabilinden. Şimdi dervişin D'si dünya dedik. Dünyayı terk eden. R, riyayı terk eden. İkiyüzlü davranmayan. V, vücudu terk eden. Y, yalanı terk eden. Şın, şehveti terk eden kişiye derviş denir. Bu kelimeyi istediğin kadar yıprat, asla yıpranmaz bak. Yıpranacak bir kelime değil. Peygamberimiz ve Kur'an'ın e, dilinde karşılığı fakr. Zaten el fakru fahri, el fakru fahri demedi mi ol alemler fahri? Fakrını zikret, fakrını zikret. Fakrı fenada buldu bu gönlüm. Hacı Bayram Hazretlerinden daha mı iyi biliyoruz? El fakru fahri demedi mi alemler fahri? Peygamberimizin, bütün peygamberlerin övünç kaynakları, sebepleri vardır. Kur'an'da yirmi yedi tane peygamber anılan, hepsinin övünç kaynakları vardır. Kimisi ümmetinin çokluğuyla, kimisi şuyla, kimisi bu, kimisi işte Firavun'a karşı koymasıyla filan. Kimisi sabrıyla, övünç sebepleri vardır. Değil mi? Biliyorsunuz bu peygamberler kimlerse işte. Peygamberimizin övünç sebebi nedir? El fakru fahri. Fakrıyla övünüyor. Bak, yokluğuyla. Yok olmayan var olamaz. Hakta var olamaz. Maksudunu hiç bulamaz. Bekle marif kapısını yüz göstere irfan sana. Demek ki büyüklük fakırda. Bütün peygamberler o fakra doğru gidiyor. Peygamberimiz fakrı gerçekleştirmiş. Fakrımla övünürüm diyor. Allah var, ben yokum. Zaten büyük, en bocaladığımız yer burası. Kuyruğumuza basıldığı anda benlik göstermemiz problemin başlıca sebebi. Bu işte nefs terbiyesini gerektiriyor. Tasavvuf nefs terbiyesi. Terbiye edilen nefs nereye ulaşacak? Para, pul, şan, şöhrete ulaşmayacaksın. Yokluğa ulaşacaksın. Peygamberimiz neyi gerçekleştirmiş? Vallahi piyasadaki mevcut olan e, siyerleri okuyarak onu anlayana aşk olsun. Ne demek? Anlayamazsın. Bin tane siyer yazılsa birinden de onun gerçekleştirdiği fakrı anlayamazsın. Nasıl anlarsın? Sünnetine uyarak anlarsın. Yani sünnet nedir? O olmak. O zaman anlarsın. Mevzu bu. Nereye kadem vuran kişiden bahsediyormuş? Yokluğa talip olan kişiden. Dervişliğe ayak basan her manada sultan olurmuş. Her manada. Dünya, ukba, her türlü manada. Yani bir makam vardır, keramet makamı.
Bu manada sultan, yani bir manada sultan oldu diyelim. Bir manada keramet makamı. Tuttuğunu altın eder. Baktığını altın eder. Her şeyini altın eder. Çok mu lazım yani? Çok mu lazım? Sen seni bil, sen seni sırrından haberdar olmadıktan sonra çok mu lazım yani? Yani maksat nefsimize hakim olup, onun başına hükümran olup kendimizi gerçekleştirmek, kendimizi bilmek. El fakru fahriyi ve men arefe nefsi fakat arefe rabbe ruh. Rabbe hu sırrına mazhar olmak. Mevzu bu. Evet. Aslında konuyu bitirdi Yunus. Şimdi içini dolduralım artık biraz. Derviş nice miskinse, miskin, miskin miskin oturmak falan tabir ediyoruz ya, o değil. Ne kadar yokluk bilinciyle miskin yok olan, yokluk bilinci içinde olan, her an yokluğu yaşayan. Çünkü her an imtihandayız. Yani en yakınlarımız bize imtihan unsurudur, imtihan sorusudur. Bu manada talip, hak talibi, aşk talibi sınav kağıdına benzer. Bütün varlık soruya benzer. Yani sen siyah bir kalem, ben ise kağıt çok severim. Zeki Müren'den dinleyin. Karalı sevdiğim, canın isterse. Yani bu, hep o manalarda dinlerim ben onu. Ta gençliğimden, çocukluğumdan beri. <clears throat> Bütün varlık sınav sorusu, sen bir beyaz kağıtsın. Ne çıkarsa bahtına. Ne demek? Her an hazır olmak imtihana. Her an. Kuyruğumuza basıldığı anda senden bilirim. Her şeyi senden bilirim. Baktığım yerde gördüm taptığımın nuru. Nurunu. Atan elin, tutan elin, yapan elin, yıkan elin o olduğunu bilme. Vesselam. Ne kadar yokluk bilinci içindeysek, derviş nice miskinse orada görüyorsunuz, tekrar edip durmayın. Onun gönlü mekan olur. Kime mekan olur? Sen çıkarsın aradan, kim gelir? Yaradan. Ona mekan olur. Demek ki o tur iken varlığın yakar, yıkar, yeniden imal eder, inşa eder, nur olur. Değil mi? Dağa bak dedi. Herkes kendi dağında, kendi benliğinde bulacak hakkı. Yani onu nura, nura döndürecek, nura gark edecek. Zaten malzemesi nur. Bilme farkı var. Bütün varlık haktan başka bir nesne mi var? Haktan başka bir nesne yok. Gözsüzlere pinhan imiş. Bütün varlık haktır. Başka yerden bir malzeme yok yani. Kendinden kendine malzemesi. O zaman bu malzemeyi, şu malzemeyi <clears throat> değişik bir gözle, hakkın nazarıyla, safa nazar diyor Hazreti Yunus buna. Temiz bakış. Temiz bakış yani hak ile bakma olayı. Olay bu. Nasıl olacak? Zikir.
Kur'an iyice inceleyin. Zikret, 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 zikret kaç yerde? iki yüz üç yüz ayet-i kerimede ama doğrudan ama dolaylı olarak zikret beni, zikredeyim seni. Bir tanesini söylesek yeter. Feskürün eskürküm. Zikret beni, zikredeyim seni. Yani sen zikretmeden o seni zikretmez. Bunun tezahürleri vardır. Mana alemindeki bu gerçeklerin maddede tezahürleri vardır. Öyle üç kuruşa beş köfte yoktur yani. Kur'an'daki her söylenen şeyin nefsimizde karşılığı var. Bunu bilesiniz. Yaşamadan olmaz. Yani bu felsefe değil, yaşama olayı. Falan ayet şöyle diyor, biliyor musun dese o felsefedir. Yaşa, o zaman konuş. Yani biz birbirimize yardım etmek için konuşuyoruz burada. Ya sen yaşadın mı? Ne yapacaksın yaşayıp yaşamadın? Size soruyor muyuz yaşadınız mı diye? Herkes kendi nefsine bakacak. Felsefesi yok bu işin. Yani olay bu. Evet, demek ki e, gönül çalabın tahtı, çalap gönüle baktı. Onun gönlü mekan olur. Kalp Beytullah olur mu? Olur. Ama işgale uğradıysa ne olacak? Nefis ordular tarafından Beytullah olmaz. Onun için Kabe iken, dört duvar iken onu işleye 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 Beytullah, Allah'ın evi, beyt ev, ev demek, Allah, Allah demek, Beytullah Allah'ın evi demek. Her gönül Beytullah mı zannediyorsun? Dört duvar, toprak, hava, su, ateş. Bu Kabe'yi Beytullah'a dönüştürmek lazım. Nasıl olacak? Zikret beni, zikredeyim seni. <clears throat> Sen, sen İbrahim olur, nefsin Hacer olursa zikirle depinirken suyu bulursun, hakikati bulursun. Zemzem ona derler. Şişeyi doldurup geldiğine demezler. Mecazlarda takılma. Sende o hakikat. İçimizdeki hakikati bulacağız. Küçümsemiyorum. Mucizevi bir sudur. Hangi su Allah'tan gelmiyor da mucizevi olmasın? Mecazlarda takılma. Evet. Cevheri hakikat mecazdan çıkar. Arif sözü. Dolayısıyla <clears throat> içimizdeki o suyu, o cevheri, o hakikati İsmail'in zikriyle, yani can verenlerin zikriyle bulacağız. Hak, hakka ve hakikate boynum kıldan ince baba buyur. Al, Cenab-ı Hakk'a verdiğin sözü yerine getir diyenler ancak dönüşüp de bulabilir. Bunları ciddi ciddi okuyalım. Evet.